G C M Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde piyasaların artık özellikle e, önem derecesi yüksek, e, kritik iki gün içerisine girdiğini ifade edebiliriz. Gün içerisinde etkili olan ana temel başlıklara baktığımızda ise Çin ve A B D'den e, gelen haberlerin ve beklentilerin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Çin Merkez Bankası'nın e, kamu bankalarına, beş büyük kamu bankasına teşvikte bulunacağı, kredi kullandırılacağı yönündeki haberlerin basına yansıması e, global endekslere olumlu yansıdı. Avrupa tarafına baktığımızda endekslerde yüzde sıfır nokta elli yetmiş civarında e, yuk-, yukarı yönlü hareketler gördüğümüzü ifade edebiliriz. Resmi olmayan e, açıklamalara göre Çin e, Merkez Bankası e, beş yüz milyar yuan tutarında, yani seksen bir milyar dolar tutarında yaklaşık teşvik sağlayacak e, bankalara ve ekonomi, e, ekonomik büyüme hedeflerini tutturabilmek adına bu da önemli bir adım olarak e, ifade ediliyor. Diğer taraftan e, bugün e, tamamlanacak olan F O M C toplantısının sonuçlarına ilişkin basına yansıyan haberler etkili oldu piyasalarda. Baktığımızda e, Amerika'da özellikle e, son zamanlarda Fed'in e, faiz, erken bir faiz arttırımına gidebileceği yönündeki beklentilere yönelik ipuçları alınacağı bekleniyordu bu F O M C toplantısında. Fakat e, basına yansıyan bazı haberlere göz attığımızda spekülasyonların etkili olduğunu görüyoruz. Burada özellikle Fed'i, Fed'e yakın olduğu bilinen e, bazı yazarların e, kaleme aldıkları konular e, Fed'in erken tahvil, e, ta, e, faiz arttırımına erken bir şekilde gideceği yönündeki beklentileri kırdı e, olarak gözüküyor diyebiliriz. Dolar endeksinde bu paralelde de e, dün Türkiye saatiyle on sekiz civarında aşağı yönlü sert hareketler görüldü. Bu hem Çin'den hem de F O M C tarafından gelen bu haberler ve beklentiler etkili oldu piyasalarda diyebiliriz. Dolardaki değer kayıpları genel anlamda parite ve emtia fiyatlarında etkili olurken e, merkez bankalarının ekonomiye teşviklerini devam ettireceği, sürdüreceği ya da yeni adımlar atacağı yönündeki düşüncelerde, beklentilerde yine, e, endeksler tarafında borsalara destek oldu diyebiliriz. Günün ilk yarısındaki ekonomik takvim verilerine göz attığımızda ise İngiltere'den özellikle önemli rakamlar, e, açıklandı. İşsizlik oranına baktığımızda tahminlerin altında yüzde altı nokta ikilik bir rakam görüyoruz ki beklenenden daha fazla bir düşüşe işaret ediyor bu rakam ve altı yılın en düşük işsizlik oranı rakamı olduğunu da ifade edebiliriz. Ayrıca alacaklı sayım değişimi verisi de yine tahminlerden daha fazla bir azalışa işaret ederek olumlu açıklandı. Yani daha fazla İngiliz'in, e, işsizlik maaşına başvuruda azalışa, e, gittiğini gösterdi. Diğer taraftan İngiltere Merkez Bankası'nın yayınlanan tutanakları vardı. Bu ayın başında, e, yapılan toplantının ayrıntı tutanaklarına baktığımızda ise, e, yine bir önceki ay, e, sürpriz bir şekilde gerçekleşmiş olan oylamada bu kez değişiklikler olmayarak yine e, geride kalan aydaki gibi gerçekleşmesiyle birlikte e, sürpriz olmadığını bu kez gördük. E, faiz arttırımı konusunda iki İngiltere Merkez Bankası üyesi yirmi beş baz puanlık artış yönünde oy kullanarak e, geride kalan aya benzer şekilde bu oylama e, kısmında tamamladıklarını gördük. Fakat genel anlamda sterlin üzerinde yayınlanan rakamların ve tutanakların etkisinin sınırlı kaldığını ifade edebiliriz. Burada özellikle yarın e, yapılacak olan İskoçya'nın bağımsızlık referandumuna ilişkin beklentilerin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Temel anlamda özellikle İskoçya referandumundan çıkacak sonuç sterlinde son zamanlarda yönü belirleyici ana unsur olarak dikkat çekmişti ve sterlinin bu paralelde de birazcık daha diğer gelişmelere ilişkin hassasiyetinin azaldığını ifade edebiliriz. Yarınki referandum sonuçları özellikle büyük bir önem taşıyor. Bunun altını çizmekte fayda var. Diğer taraftan Avrupa ve Euro bölgesinden açıklanan rakamlara baktığımızda enflasyon oranı dikkat çekti. Öncü rakam yüzde sıfır nokta üçlük bir veriye işaret etmişti yıllık C P I verisine Euro bölgesi için. Fakat revize edilmediğini ve sıfır nokta dört olarak enflasyonun yine gerçekleştiğini gördük. Beklentinin üstünde bir rakam olduğunu ifade etmekte fayda var. Euro tarafına baktığımızda ise Avrupa seansının başlangıcında dolardaki kayıplarla bir yukarı yönlü hareket görülmüştü dün yine saat on sekizde. Bu sabah Avrupa seansının başlangıcında da yine yukarı yönlü hareketler birazcık kendini gösterdi diyebiliriz. E, genel anlamda varlık fiyatlarına göz attığımızda bahsettiğimiz gibi F O M C toplantısına yönelik beklentilerde Fed'in erken fa- faiz arttırımına gitmeyeceği yönündeki düşünceler dolar endeksinde baskı yaparken pariteler tarafında da emtialar tarafında da bu paralelde fiyatlamalar gördük. Çin'in e, ekonomisine teşvik vereceği yönündeki beklentiler de yine birçok endeks üzerinde ve emtia üzerinde etkili oldu. Bakır, ham petrol, e, petrol ürünleri yine yükseliş kaydeden e, unsur e, varlıklar arasındaydı ve Çin'in önemli ticaret ortaklarından Avustralya ve Yeni Zelanda ülkelerinin para birimlerinin de yine değer kazandığını gördük. Günün devamına baktığımızda bugün özellikle kritik gelişme F O M C toplantısı merakla bekleniyor. Ee, son haftalarda özellikle bu toplantının sonuçlarına ilişkin, e, beklentiler piyasalara yön vermişti. Çok kritik olduğunu ifade etmekte fayda var. Ama onun öncesinde A B D'den gelecek rakamlar var. on beş otuzda enflasyon rakamlarını ve cari hesap verisini göreceğiz. Ee, enflasyon rakamlarının da F O M C toplantısı öncesinde etkisi dolar üzerinde bir miktar sınırlı kalabilir. Ee, bunun da altını çizmekte fayda var. Ancak yine yatırımcıların merceği altında olacak önemli veriler olduğunu ifade edebiliriz ve beklentileri de tabii ki şekillendirilebilir F O M C toplantısına ilişkin. Sonrasında ise e, daha fazla ağırlıklı olarak aslında piyasaların artık F O M C toplantısına odaklanacağını söyleyebiliriz. Bu noktada özellikle Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda Önce e, alınan kararların sonuçlarını göreceğiz karar metninde. Burada e, faiz oranında herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Tahvil alımlarında ise e, on milyar dolarlık yeni bir azaltımın yapılması bekleniyor. Özellikle piyasaların merak ettiği nokta kayda değer bir süre olarak ifade edilen e, tutanaklar içerisinde yer alan ifade. F E D şu e, ileriye yönelik yönlendirmeyi yapmıştı daha önce de bunu e, cümleyi kullanıyordu. O cümlede tahvil alımları tamamen bittikten sonra F E D e, kayda değer bir süre daha faiz oranlarını düşük seviyede tutacak ifadesiydi. Piyasalarda doların değer kazanmasına neden olan son haftalarda bir beklenti vardı. O da bu ifade, bahsettiğimiz ifade içerisindeki kayda değer süre ifadesinin çıkarılacağı yönünde bir beklentiydi. Ancak bahsettiğimiz gibi yazılan makalelerde e, yer alan bilgiler sonrasında ve beklentiler sonrasında bu kayda değer süre ifadesinin e, korunacağı ve e, bunun çıkarılmayacağı yönündeki bir e, beklenti oluşmaya başladı. O da bahsettiğimiz gibi dolarda kayıplara neden olmuştu. E, genel anlamda baktığımızda ilk yirmi bir sıfır sıfırda piyasaların merak ettiği önemli nokta, kilit nokta işte bu considerable time dediğimiz kayda değer süre ifadesinin çıkarılıp çıkarılmayacağı ileriye yönelik e, forward guidance uygulamasında Fed'in. Sonrasında ise yirmi bir otuzda Janet Yellen bankanın başkanı e, mikrofonun karşısına geçecek ve alınan kararların e, gerekçelerini açıklayacak. Sonrasında ise soru cevap kısmına geçilecek. Burada gazetecilerden, basın mensuplarından gelen sorular karşısında nasıl bir tavır sergileyeceği Janet Yellen'ın büyük bir merakla bekleniyor. F E D tahvil e, faiz arttırımına ne zaman gidecek? Buna ilişkin ipuçları alabilecek mi piyasalar? Burada da özellikle merakla beklenen konu nokta bu olacak diyebiliriz. Genel anlamda e, yoğun e, geçecek günün güne ilişkin e, toparlayabileceklerimiz bu şekilde. Herkese başarılı işlemler diliyorum.